Herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrana koyarım. Bugün normalde Umacı oynayacaktım. Ona öncelik verecektim. Fakat Umacıyla o kadar oynamadım ki. MMR'ım o kadar kötü ki. Yani anlatamam size. Gerçekten acayip kötü. 3 maç falan çektim aslında videosunu. Fakat şeydi. Gelen kurbanlar acayip kötüydü. O nasıl vurmaz ya? O yüzden ben de hemşire yorumu vardı. Bir tane hemşire oynayayım dedim. Şöyle hemen alalım ilk killimizi. Normalde umacıya öncelik verecektim arkadaşlar. Çünkü arkadaş teşekkürle bir istekte bulunmuş. Yani bağış gibi düşünebilirsiniz. Aklıma da şöyle bir şey geldi. Eğer o şekilde bana bağış atarak isterseniz build'lerinizi. Alo, ben geldim, merhaba. Katilim ben, biliyorsun değil mi? Seni kovalamak istiyorum falan. Kafana şöyle vurayım bir tane de. Aklım biraz başına gelsin. Güzel, hemen sable aldık. Bu şekilde atarak miktarın hiçbir önemi yok. Bu şekilde atarak isterseniz bana istediğiniz troll build'i yaptırabilirsiniz. Bu sadece katiller için de geçerli değil, kurbanlar için de geçerli. Yani mesela takma kafaya alıp bitki bilim al, işte eline medkit al diyebilirsiniz. Şurada Aida'nın içeri atlar mı diye düşündüm de içeri atlamadı. Bu şekilde troll build'ler yaptırabilirsiniz ve buna şart da koyabilirsiniz aslında. Hemen Sable'a bir tane vuralım burada. Güzel. Hemşire palet stun atman çok zor ya. Hemen bir ceza kancası daha yapalım. Hala 5 jeneratörüz. Gayet iyi. Umacıyı da en kısa sürede MMR'ını kısıp çekeceğim. Muhtemelen bir sonraki video umacı olur aslında. Öyle düşünüyorum. Onu yeni aldılar. O yüzden ona slack gitmeyeceğim. Gidecektim de fikrimi değiştirdim. Ada ne yapıyor arkamda? Flash save mi atmaya çalışıyor? Ada. Bak sluglardım seni de neyse hadi. Hadi iyi günümdeyim. Hadi iyisin. Hemen şöyle son ceza kancamızı da alalım. Gayet iyi baskı kurduk. Nereye gittiniz lan? Orada mı? Evet orada. Yukarı atlamak istemiştim ama yukarı atlayamadım ya. Niye öyle oldu? Kız az daha vuramıyordum. Gel bakalım seni hemen asalım. Sen yaralı yaralı jeneratör oturdun zaten. Gördüm. Yukarıda hala biri yapıyor galiba.
Ada bırakmayı düşünür müsün orayı? Şöyle çok iyi. Sable'mış. Sable buraya inat etti ya. Hemşire olarak genel fikirlerimi söyleyeyim. Bence hemşire oyundan <laughs> kaldırılmalı. Şu yönden öyle düşünüyorum. İşte oyunda mekanik var değil mi? Bir kovalamaca mekaniği var. Paletler var, pencereler var, atlama noktaları var. Bunları direkt yok sayıyor katil yani. O yüzden böyle bir açıklamada bulundum. Şurada görmüştüm sanki barbeküden. Aynen doğru görmüşüm. Şu Ada'yı bir alalım artık ya. Geri dönmedi. Tamam. Geri döneceksin mi? Tamam, bir dahakine geri döneceğini düşünerek atacağım. İyisin Ada, iyisin. İyisin. Yapıyorsun bu sporu. Yok canım, o kadar değil. O kadar değil. <laughs> Şuraya bakacağım, aşağı atacağım. Bu kapıyı kırdığım için pişmanım şu an. Dolaba girdi galiba. Ya da aldatmaca mı attı? Dolaba girmiş olamaz değil mi? Neyse. Uğraşmayacağım onunla. Şurada jeneratörü bitiriyorlar. Ben yukarıya atmak istemiştim ama. Ne oldu? Yanıma mı atladı? Hayır. Michaela hala jeneratörü yapmaya devam ediyor. Şuna vuralım. Siz zorladınız orayı. Bu neydi şimdi? Neyse hemen şunu asalım. Daha erken gel bir dahakine. Tamam mı? Şu Ada'yla kovalamaca yapmak istiyorum aslında. Hemen Michaela'yı da alalım burada. Vay. Geri döneceğini hiç düşünmemiştim senin, biliyor musun? Şaşırttın beni. Güzel. Ha bir de Ghostface isteyen bir arkadaş vardı. Onu mutlaka çekeceğim. Tüm yorumları okuyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Barbeküye bakmadım ama ha, gördüm. Ama 2v8'in bitmesini bekliyorum açıkçası. Şöyle aşağı doğru atabilir miyim? Aşağı mı inmişti o? Evet, aşağı inmiş. Kız nereye gittin? Şöyle bir gidelim. Ha, buralarda geziyormuş tekrar. Tamam. Bu çocukta aldatmaca var galiba. Ya da gerçekten yo yo aldatmacası var. Iron Will'de olduğu için duyamıyorum. Bu sefer de geri dönmeyeceği tuttu hanımefendinin.
Tamam. En iyi sen killer oynuyorsun. Pardon, oyalıyorsun. Gel bakayım buraya. Benim Türkçemi bozdum sabah sabah ya. Güzel, ikisini de gördük. Barbekünün en çok yakıştığı katil olabilir ya. Sable orada Sable ya orayı bitirecek ya da Ada'yı alacak. İki seçeneği var. Hemen Michaela'nın üstüne oynayalım. Kız ne yapıyorsun kız? Spa. Ada'yı almayı seçti. Mantıklı olanı yaptı. Ama oyun gitti zaten ya. Daha 4 jeneratör var. Çocuk da öldü. Orada iyileşiyorlar. Hemen gideceğim. Güzel. İlk hiti vurduk. Sable nereye gittin? Hala bu arada mı dönüyorsun? Aa, sen şakasın. Ada gelmek isteyecek mi acaba? Onu bekliyorum ama. Oo, Ada nereye gitmiş? Ben Ada'yı hala arkada sanıyorum. Bak o jeneratör oturdu bir de eşek ya. Kanka oyun bitti. Hey. Güzel. Hemen Ada'yı da öldürelim. Hızlıca bir sonraki maça geçelim. Gözlüklerin güzelmiş. <laughs> Hadi bakalım ikinci maça geçelim. Hadi bakalım ikinci maçtayız. Hepsi bir arada doğmuş. Muhtemelen pireler ve hayvan gibi rushlıyorlar şu an. Yo. Ha şey yapmışlar. 2-2 doğmuşlar sanırım. Şöyle üstüne atlasam. Selam. <laughs> Aklı var ya gitmiştir onun. Evet her şeye şey yapıyor zaten. Atla. Sen var ya çok panik bir oyuncusun. İyisin değil mi? Limon tuzu bir şey getirelim mi? Tansiyonun düştü senin biraz. Şu tarafa gidelim. Geri dönecek. Ben biliyorum malımı. Bir daha geri dönecek. Çok double back atıyor. Hayda oyundan çıktı. Güzel bir ceza daha yaptık hemen. Hemen şöyle üstlerine gidelim. Jin oyundan çıktı. O biraz üzdü açıkçası. Ama olsun ya, bir şey olmaz. Ne yapayım? Jeneratör mü yapayım onunla beraber? Ne oluyor? Sen de mi salıyorsun? Ne oluyor? Hemen bir ceza daha attık. Şurada saklanan biri var. Dwight'mış. Gördüğümü anladı galiba. Aynen. Ne yapıyorsun?
Niye böyle bir şey yaptın ki? Ben ilkinde vurabilirdim de niyeyse durmak istedim. Oy, bunlar çok kötü ya. Veyahut da oyunu saldılar. Kate de oyunu saldı çünkü. Şu tarafta olabilirler. Ha, buradan geçmiyor mu? Kötüymüş. Hemen şuraya inelim o zaman. Burayı yapıyorlarmış. Neredeler acaba? Buralarda saklanabiliyorlar. Bu haritayı yüzden sevmiyorum ya. İşte hemşirenin de böyle bir gücü var. Blight'ın da var. Arkadaşlar her katil elinde sonunda ya hemşire ya da Blight main olur. Yani diğerlerinde oynar da bunları bir tık daha oynar. Çünkü olay şöyle çalışıyor. Öteki taraftakini yapıyormuş bu arada. Bot muhtemelen. Çünkü olay şöyle çalışıyor. Ben nerede kaldım? Oha. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum şu an. Şu an hiçbir şekilde kıpırdayamıyorum. Heh, tamam. Ama şuradan şuraya geçeceğim yani. Biraz saçma değil mi sence? Blight ya da hemşire main olurlar dedim. Çünkü belli bir süre sonra oyun sizi sadece 4 kişilik gruplarla eşleştiriyor ve bu kişilerin saati 5000 ile 7000 saat oluyor. Genelde bende de hep öyle oluyor zaten. Güneşin neredesin be? Güzel, botu alalım. Kate de kaçabiliyorsa kaçsın. Ve bu Discord gruplarını 4 kişi oynayan arkadaşları, SBF'leri yani bir tek bu iki katille durdurabiliyorsunuz belli bir süre sonra. Çünkü hemşireye bir oyun yapamazsın. Ya W ile devam edeceksin, koşacaksın. Ya dümdüz koşacaksınız ya da double back falan atacaksınız. Yani geri falan döneceksiniz. Başka türlü zaten hemşire counterlanmıyor. Çünkü normal bir şekilde burada shake'in içinde oynayamazsınız hemşireyle. Onu niye aldın ki gülüm? Bunlar da psikopat oluyor ya. Çat diye gözüne tutuyorlar ya. Neredesin kız? Botu kaybettim abi. Bunu patlatan Kate'tir. Bot patlatmaz diye biliyorum. Kate neredesin? Oğlum 2 saniye önce patlatıp nereye gittin? Ben mi körüm? Ben mi göremiyorum? Şuraya vuralım. Galiba ben körüm ya. Ya da bu çocukta yem falan var. Dolaba falan girdi. Çocuğum evladım. Botu niye alırsın ki? Niye uğraştırıyorsun ki beni? Allah'ım yarabbim delireceğim. Şu bir tane jene doğru gidelim. Hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Ne oluyor? Bot ona hit aldı. Botla aşk mı yaşıyorsunuz lan siz? Ha?
Botu asalım, bunu da öldürelim. Ve bir de hemşirenin şöyle bir şey var. Belli bir süre sonra alıştıktan sonra katile her şey çok kolay geliyor. Ben bunu bayağıdır oynamadım hemşireyi. Ama daha önce çok oynuyordum. Şey gibi, bisiklete binmek gibi, hani bir 10 yıl binmezsin tekrar binersin ya, böyle bir 5-10 dakika sonra alışırsın. Onun gibi bir şey yaşıyorsunuz. Yoksa bayağıdır oynamadım hemşire. Hemen bu arkadaşın da Morris'ini atalım. Evet, ikinci maçımız da böyleydi. Bir sonraki videomuz mutlaka Umacı olacak. Dediğim gibi öncelik veriyorum. Fakat Umacı'yla 3 tane video çektim ve ya gerçekten daha 1 saat 2 saat olmuş insanlar geliyor. Oyunu yeni almışlar ya oyuna yeni başlamışlar. Ya da 20 saat 30 saat olan insanlar geliyor. Onlara tabii ki bir şey yapamıyorlar. Oyunlar çok kötü geçiyor. Seyir zevki hiç olmuyor. O yüzden onları çekmek istemedim. Yorumlarda hemşire isteyen bir arkadaş vardı. Alternatif olarak bunu çektim. Bir sonraki umacı olacak. O bağışı atan arkadaş hiç merak etmesin. Çekeceğim yani. Ghostface isteyen bir arkadaş var. Her videonun <laughs> altında istiyor. Ghostface de çekeceğim. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Hiç merak etmesin. 2v8'in bitmesini bekliyorum sadece. Ve 1000 aboneye ulaştığımızda da ufak ufak sürprizler yapmaya başlayacağım arkadaşlar sizlere. Onun dışında şimdilik bir şey yok. Evet, bu videoda böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.